Merhaba. İlk izlenimler deyince zihninize ne geliyor? İlk izlenimler. Örneğin eczaneye girdiniz, ilaç alacaksınız. Sizi bankonun arkasında karşılayan kişi ya da pastaneye girdiniz, simit alacaksınız, sizi karşılayan kişi. Kahve almaya gittiniz, bankonun arkasında sizi karşılayan kişi. İlk izlenimlerden kastımız aslında bu. Birisiyle ilk karşılaştığınızda onu henüz tanımıyorsunuz. İlk izlenimler kalıcı izlenimlerdir desem size. Seneler önce 60 bin denek üzerinde bir araştırma yapıldı. Birisiyle ilk kez karşılaştığınızda beden dili, konuşmaya başlamışsa, konuşuyorsa ses tonu ve kullandığı kelimeler. İlk izlenimlerde acaba karşısındaki kişinin dikkatini en çok beden dili mi, ses tonu mu yoksa kelimeler mi etkiliyor? Yapılmış olan araştırma sonucunda ilk izlenimlerde beden dilinin %55, konuşma tarzının %38 ve sözcüklerin sadece %7 olarak çıktığını anket sonucunda izledik ve gördük. Sonrasında da pek çok bu konuda çalışmalar yapıldı ve sonuç hiç değişmiyor. İlk izlenimlerde beden dilimiz, o sözsüz beden dilimiz konuşuyor. İster kardeşimizle, ister arkadaşımızla, ister anamız babamızla olalım. Hepimizin beklentisi, isteği karşı taraftan nedir? Gülümsemek. Evet.
Sırıtmakla tebessüm, gülümsemek arasında ince bir çizgi var. Sırıtın demiyorum size. Ancak hafifçe gülümseyin. Her birimiz ilk izlenimlerde ilk beden dilini okuyoruz ve hepimizin ister ilk kez tanıştığımız kişiyle, ister çevremizde olan diğer tüm iletişimde olduğumuz kişilerle beklentimiz hafif bir tebessüm. Tebessümünüz, gülümsemeniz yüzünüzden eksik olmasın. Gülücükle kalın.